Evet, merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Royal Pass çekilişimiz var ama bazı arkadaşlarımız şartlara uygun olmayan yorumlar yapmış. Lütfen videoyu izleyin ve şartlara uygun yorumlar yapın ki kazanabilin. Ayrıca katılmayan arkadaşlar varsa da hemen gidip izleyip katılabilirler. Videonun sonunda ilgili video gözükecek arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda yeni gelecek olan MK14 var ve UAZ'ımız var. UAZ değil, Dacia'mız var arkadaşlar. Toros olarak da biliriz. Bunlara yeni şeyler geliyor. Yeni bir şans çarkı geliyor arkadaşlar. Onlara bakacağız. Güzel MK14, güzel Dacia, güzel Toros. Çok güzel şeyler geliyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Hemen videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir saçımız var yine her zaman olduğu gibi. Bu saçlar neden böyle gereksiz gereksiz ucu harcatarak bizi aldırıyorlar bilmiyorum ama sonuçta destansı, destansiye kasmak isteyenler alır. Elbise de bu şekilde. Az önce söylediğim gibi şans çarkı olarak gelecek arkadaşlar bunlar. Bir elbisemiz daha var şurada. Bir de bayan elbisemiz var zannedersem. Ona da bakalım hemen. Aa, emojisi güzel. Ejderli mejderli. Zaten MK14 de böyle ejderli. Bir önceki videoda söylemiştim. Bir tane etkinlik geliyor arkadaşlar. Bu şekilde böyle ejderli, aslanlı filan. Onunla ilgili şeyler geliyor hep o yüzden güncellemeye. Evet, bayan elbisemiz de böyleymiş. Bayanın elbisesi daha güzel geldi bana. Erkeğinki biraz daha güzel gelmedi. Saç. Ha, bu saç bayanın saçı. Diğer kısa olan erkeğin saçı. Güzel. Burada bir bakalım bir emojiye. Emojileri zaten az sonra düzgün bir şekilde gösterecektir. Evet, 3.0 ile zaten kılıcımız geliyor. Biliyorsunuz daha önceki videolarda görmüştük. Onun bir emojisi varmış. Evet, MK14 arkadaşlar. Burada deseni gözükmüyor ama birazdan gözükecek. Şöyle mesajına bakalım. Ejderli mejderli, yanar dönerli bir şey. Başındaki kafa ejder kafasına benziyor. Bu ölüm sandığı. Ejder çıkıyor yine içerisinde. Leş sandığı. Oo, girdi girdi. Damağı da var orada. Aa, harita gibi bir şeymiş bu zaten böyle. Bak dağ falan geliyor sonra. Güzel güzel. Animasyonu güzel. Vuruş efektimiz var. His damage'imiz var arkadaşlar. Bu da güzel. Kırmızı kırmızı. Kırmızı olunca güzel oluyor. Molotofumuz var. Yine aynı silahların yanında geliyor ya ölüm mesajını açınca. Bu da açılmış oluyor. Güzel. Bombası da var aynı anda. Güzel aslında. İkisi birden olması çok iyi. İkisini birden desenli bir şekilde kullanır arkadaşlar ama büyük olsa çok pahalıya gelecektir ya. Bu nasıl bir tavaymış lan? Garip, kocaman bir tava. Güzel ama çok büyük.
Evet, Uaz'ımız burada arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir Uaz. Uaz diyorum ya, Dacia. Ben hep oyunda Uaz kullanıyorum ya, ağzım Uaz'a alışmış. Dacia. Güzel bir Dacia. Hep lüks araçlara alıştık. Ama bu sefer lüks olmayan bir araç getirmişler. Nostalji olmuş arkadaşlar. Çerçevemiz. Bu neymiş ya? Popülerlik falan olması lazım. Grafitiymiş pardon. Evet, Dacia'nın ilk hali arkadaşlar bu. Bir seviye hali. İki seviye hali. Bunu acaba garanti üye olarak getirirler mi ya? Bir öncekinde şu üstteki buggy'yi garanti üye olarak getirmişler. Ölüm mesajı ve son görünüşü de birazdan gösterecek. Hem şans çarkına geliyor. Şans çarklarında garanti bir şey oluyor. Hem de daha önce buggy garanti olmuştu. Bu da belki garanti olur mu bilmiyorum. Göreceğiz. Turboya basınca şuralardan ateş mi çıkıyor acaba? Güzel bir şeyler olmuş. Güzel olmuş. Güzel. Ellerine sağlık. Bu sefer beğendim. Ve çok aşırı pahalı da bir şey olmayacak bu bence. O diğer spor arabalarda kıyasla bu daha ucuz olacak. MK14'ün görüntüsü bu şekilde. Bu bir seviye hali. Bu 3. Bu da son görüntüsü 5 seviye hali. Şimdi buradan da bakacağız. Evet, 2 seviyedeki çıkan duman bu şekilde. Ejderi yok. Birazdan ejderi de gelecek zaten. Bu neymiş ya? Bunu ilk kez görüyorum. Patlama efekti. Neymiş o? Bir saniye. Arkadaşlar patlama efekti diyor. Bu efekti açmak için el bombasını aç diyor. Sanırım el bombasının patlama efekti bu. El bombası böyle patlayacakmış zannedersem. Ölüm mesajımız var. 3 seviye hali gözükmüyor ama ekranda var şu anda, siz görüyorsunuz. Ölüm mesajı bu şekilde arkadaşlar. Vuruş efekti. Kırmızı kırmızı güzel olmuş vuruş efekti. Arkasında bir süs var bu arada. Nasıl bir şey anlamadım. Bir garip bir sandık geliyor ama hadi hayırlısı. Leş sandığımız 6 seviye olunca böyle, 7 seviye yapınca da zaten ejderi de olacak. Bu şekilde. Güzel. Evet, bir de yeni gelen danslara bakalım arkadaşlar. AG ile alınan danslar geliyor. Short olarak atmıştım zaten bunları ama yine de buradan da bir bakalım.
7000-8000 AG'ye falan alabileceksiniz. Evet arkadaşlar, size göstermek istediklerim bu kadardı. MK14'ümüz, Dacia'mız geliyor. Bir de yeni danslarımız geliyor AG ile alınabilen. Yeni sezonda gelecek bunların hepsi. Zaten sezona da çok az kaldı. Royal Pass çekilişine katılmadıysanız şu an ekrana çıkan video ile gidebilirsiniz. Çekilişe katılabilirsiniz. Ama dikkatli izleyin videoyu, şartları yerine getirin yoksa kazanamazsınız. Hoşçakalın.
Was lost. Was lost. Was lost. Was lost.